Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, yeryüzündeki cennetten bir bahçe olan Ravza-i Mutahhara. Ravza bahçe demek, mutahhara temiz, tertemiz bahçe manasına gelir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eviyle minberi arasındaki cennet bahçelerinden bir bahçe olduğu bildirilen bu hadise dayanır bu. Mescid-i Nebevi'de kılınan namazın Mescid-i Haram hariç diğer yerlerde kılınan namazdan 1000 kat daha faziletli olduğunu Efendimiz haber vermişti biliyorsunuz. Resulullah'ın mescidinin faziletine, onun içinde de Ravza-i Mutahhara'nın daha faziletli olduğuna delil sayılmıştır bunlar. Şimdi İmam Malik gibi bazı alimler hadisi zahiri manasına göre yorumlamışlar. Bazıları da yapılan ibadetler sebebiyle burası rahmetin inmesi, insana mutluluk vermesi açısından cennete benzetmişlerdir. Yani Resul-i Ekrem'in cennetin anaların ayakları altında, kılıçların gölgesinde bulunduğuna, hasta ziyaret eden kimsenin cennet bahçelerinden bir bahçede olduğuna dair hadisleri veya güzel geçen bir gün için bugün cennet günlerinden biriydi denilmesi gibi mecazi bir anlamda ifade eder denilmiştir. Şimdi Hz. Peygamber'in evinden maksadın Hz. Ayşe'nin odası mı yoksa mescidin doğu duvarı boyunca sıralanan hanımlarına ait odaların tamamı mı? Minberden maksadın da bulunduğu yer mi yoksa Hücre-i Saadet hizasındaki batı duvarı mı olduğu konusunda farklı görüşler nakledilmiştir. Bazı alimlerimiz Ravza-i Mutahhara'nın alanının bütün mescidi kapsadığını söylemiş. Ravza'nın Mescid-i Nebevi ile Musalla arasında olduğunu bildiren bir rivayete dayanarak da Mescid-i Nebevi ile Mescid-i Gamame arasında kalan alanı buna dahil edenler de olmuştur. Ancak Ravza-i Mutahhara denince Hücre-i Saadet'le minber arasındaki yer daha güçlü rivayetlere dayanır. Şimdi Ravza-i Mutahhara'nın güneyi mihrabın hemen kıble tarafındaki demir korkuluklar ve kitap raflarıyla sınırlanmış. Doğudan batıya 22 metre, kuzeyden güneye 15 metre, yani yaklaşık 330 metrekarelik bir alanı kapsamaktadır. Şimdi bu alanda özellikle her biri ayrı bir hatırayı, Efendimiz'den hatırayı yaşatan sütunlar bulunmakta burada. Mesela Muhallaka sütunu Hz. Peygamber'in minber yapılmadan önce dayandığı hurma kütüğünün yerinde bulunmakta. Kıbleye göre sağ taraftan mihraba bitişiktir burası. Haluk adlı bir koku sürülmesi sebebiyle bu adla anılan sütun, Resul-i Ekrem'in minberde hutbe okumaya başlaması üzerine hurma kütüğünün inlemesinden dolayı Hannane, Haccac bin Yusuf'un gönderdiği mushafın burada bir sandık içinde korunmasından dolayı da Mushaf sütunu diye anılmıştır. Kura sütunu Hz. Peygamber'in kıble değişikliğinden sonra yani 10 gün kadar namaz kılıp sonra bilinen mihrabına geçtiği yerdedir. Hz. Ayşe'nin eğer orada ibadetin ne kadar faziletli olduğunu bilselerdi insanlar izdiham sebebiyle aralarında kura çekerlerdi şeklindeki sözünden dolayı da buraya kura ya da Ayşe sütunu denilmiştir. Bir başka sütun Tövbe sütunu, Ebu Lübabe sütunu dediğimiz, Ebu Lübabe'nin Beni Kureyza kuşatması sırasında yaptığı hatadan dolayı kendisini bağladığı sütundur ve Kura sütununun kıbleye göre solunda yer alır. Bir başka sütun Serir sütunu, Üstüvane-i Serir diye söylediğimiz, Resulullah'ın itikafa girdiğinde üzerinde istirahat ettiği hurma yaprağından yapılmış olan yatak bulunduğundan dolayı bu isimle anılmıştır. Yani Tövbe sütununun doğusundaki bu Hücre-i Saadet'in şebekesiyle bu da bitişiktir. Yine bunun kuzeyinde şebekeye bitişik olan Üstüvane-i Mahres ya da Ali bin Ebi Talip, muhafız sütunu dediğimiz sütun, Hazreti Peygamber'e bir zarar gelmemesi için Hazreti Ali'nin yanında oturup onu gözetlediği yerdedir. Allah'ın Resulünü insanlardan koruyacağına dair, özellikle muhafaza edeceğine dair ayet nazil olmuştur. Maide suresinde 67. ayette. Artık orada beklemeye gerek kalmamıştır. Yine bu sütunun kuzeyinde Resul-i Ekrem'in yanında elçileri kabul ettiği Üstüvane-i Vüfud dediğimiz bir de elçiler sütunu bulunmaktadır.
Premiumbeat.com.